Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel sıralı bir model paylaşacağım. İplerimde kiremit rengi ve sarı rengi kullanacağım arkadaşlar. Tığım da yirmi iki numara tığ. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ilk ipimi alıyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim size kısaca. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Bir, iki defa milimin ucuna ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve trabzanın üzerine sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ sık iğnenin tepesine iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yine bir, iki, üç en son dördüncünün tepesine iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. Doğru tarafı çevirdim. Bir defa doladım. Buradaki trabzanın tepesine iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. iki zincir bir defa doladım. bir, iki. Üçüncü zincirin üzerine iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Böyle bir kafes oluşturduk arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturuyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturuyorum. İki defa doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Trabzanın üzerine de sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim.
Bir defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü sık iğnenin tepesine iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Yine iki zincir çektim. En sonki sık iğnenin tepesine trabzan oluşturdum. altı zincir çekiyorum. Doğru tarafı çevirdim ve trabzan oluşturdum. iki zincir, buradaki üçüncü zincire de trabzan oluşturuyorum. Ve iki tığ battı boylarında tekrar bir tane örümcek oluşturdum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına sık iğne ile birleştirdim. Evet arkadaşlar, yazmamızın kenarını bu şekilde bir tur yapıyoruz. Şimdi çiçeğimizi oluşturalım. Çiçeğimiz de gayet kolay. Ben hemen oluşturmuştum nasıl oluyor diye modellerimi. Önce bir e, yapıyorum arkadaşlar. Güzelse sizlere gösteriyorum. Eğer beğenmediysem modelleri sizlere göstermiyorum. Genelde beğendiğim modelleri gösteriyorum. O yüzden ilk başlarda ben yapıyorum kendim. Evet arkadaşlar, ilk başta burada örümcekle başlayacağımız için arkadaşlar şöyle göstereyim. Örümceğin iki kanadına hemen şu şekilde başlamış oluyoruz. Örümcekle başlayacağız çünkü. Hemen örümceğin iki kanadına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sık iğne oluşturdum. Geliyorum buradaki ilk yuvaya sık iğne ile de sabitliyorum. Ve bir, iki, üç tane zincir çekip bir defa doladım. Ve bir, iki, üç. Zincirle dört tane trabzan olmuş oldu. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen ilk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. beş zincir çekiyorum. Hemen zincirin üzerine birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş birleştirdim. beş zincir birleştirdim.
iki, dört, beş zincir birleştirdim. Burada beş tane kirpik oluşturduk. Bir tane de sık iğne yapıyorum. Bir tane de zincir çektim. Bir defa doladım. Yanındaki yuvaya, yani en büyük yuvaya giriyorum. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar modelimi ters çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine birleştirdim. beş zincir, birinci kirpik, ikinci kirpik, üç, dört, beş. Bir tane zincir çekiyorum. Burada yine aynı yuvaya arkadaşlar. Tepedeki yuvaya iki tane oluşturuyoruz. iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört zincir ters çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine birleştirdim. beş zincir, birinci kirpik, iki, üç, dört, beş. Bir tane de sık iğne, bir tane zincir, bir defa doladım ve buradaki yuvaya bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört zincir. Dönüyorum. Trabzanın tepesine birleştirdim ve bir, iki, tekrar beş zincir birleştirdim.
Beşinci kirpiği de oluşturdum. Burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Hemen buradaki yine dip kısmına sık iğne ile birleştirdim arkadaşlar. Hemen örümceğin iki kanadını bir alıp sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve hemen diğer örümceğin iki kanadına bir giriyor, birlikte alıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve buradaki ilk boşluğa sık iğne giriyorum. bir, iki, üç zincir çekip arkadaşlar hemen buradaki çiçeklerimizi aynı bu şekilde buraya da oluşturuyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gerçek gerçekten güzel bir sıralı model oldu. Tabii ütü üstü ütülendiğinde daha güzel duracaktır arkadaşlar. Kalıp gibi duracaktır. Sadece elimle düzenledim. Yazma kenarında da çok güzel durdu. Ben çok beğendim. Gerçekten umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Yapılışı da gayet kolay arkadaşlar. Bence hemen yapılabilecek bir model. Özellikle buradaki ilk kısmı e, kolayca yapılabiliyor. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.